Herkese merhaba arkadaşlar, ben Necat. Bu videomuzda sizlerle beraber Rode Wireless Go iki kablosuz yaka mikrofonu inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce eğer YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Evet, hızlıca incelememize geçelim. Öncelikle şöyle bir kutuyu sizlere gösterelim. Kutunun ön yüzüne baktığımız zaman zaten kablosuz yaka mikrofonunun kendisini görüyorum ve Wireless Go iki her zamanki gibi altın renginde yazılmış logosu mevcut. Yan tarafına baktığımız ise burada bir U S B C bağlantısı ile bağlantı yapabileceğiniz yazıyor ve desteklediği cihazlardan iPhone, iPad, iPod ve alt kısımda ise diğer cihazları görebiliriz. Arka kısmına geldiğimiz zaman ise burada teknik özellikleri yazmakta. Kutu içeriği olarak bir tane receiver ve iki tane transmitter, yani bir tane alıcı, iki tane de verici, üç tane rüzgarlı havalarda kullanmak için tüylü aparat çıkıyor. Ve her biri için ayrı ayrı şarj edebilirim diye üç tane U S B C bağlantılı kablo çıkıyor. Ayrıca bir adet de S C beş üç buçuk milimetrelik T R S kablo çıkıyor ve bunların hepsini topluca saklayabileceğimiz bir adet de taşıma çantası çıkıyor. Rode Wireless Go kablosuz yaka mikrofonun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi kendi üzerine kayıt yapabiliyor olması. Bu ne demek? Şu anki kaydı ben shotgun mikrofon üzerinden Rode VideoMic N T G üzerinden yapıyorum. Şu an kablo üzerinden herhangi bir sıkıntı yaşamadan direkt aldığı sesi kameraya aktarıyor. Fakat bu tür kablosuz yaka mikrofonları etrafındaki diğer frekanslardan etkilenip bazen sinyal kopmaları yaşayabiliyor ve aldığı sesi alıcıya aktaramayabiliyor. Ve siz böyle konuşmaya devam ettiğiniz esnada oturduğunuz zaman bir bakıyorsunuz ki hiçbir ses kaydı yok. Sadece konuşmalarınızın kaydı var ve ses yok. Bu yüzden böyle sorunlar yaşamamak için Rode kendi içerisinde ses kaydı yapabilen Rode Wireless Go ikiyi çıkarttı. Harici olarak sadece bir kamera üzerinden değil, aldığınız ses kaydını farklı kullandığınız diğer kameralarda da eşleyerek kullanabilirsiniz. Örneğin şu anki kullandığım Sony A yedi üç üzerine harici olarak siz eğer isterseniz aldığınız bu ses kaydını çoklu kameralarla çekim yapıyorsanız tek bir ses olarak da kullanabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken şey sesi görüntüye eşlemek. Ayrıca Rode Wireless Go ikide sevdiğim bir diğer özellik ise bir önceki videoda anlatmış olduğum Rode VideoMic N T G'de bulunan özelliğin aynısı. Yani Safety Channel modu. Bu mod ne işe yarıyor? Bu mod ile normal bir ses kaydı yaparken eğer gürültülü bir ses ortamıyla karşılaşırsanız burada size iki farklı ses seviyesinde kayıt olanağı sağlıyor ve bu çok yararlı ve güzel bir özellik. Burada eğer patlamış bir sesle karşı karşıya gelirseniz düşük seviyeli sesi kullanarak durumu kurtarabilirsiniz. Bu da çok yararlı ve güzel bir özellik. Böylelikle de yaptığınız ses kaydında kendinizi garanti altına alarak hiçbir şekilde sorun yaşamadan postta işinizi halledebilirsiniz. Rode Wireless Go ikinin bir diğer özelliği ise bize üç ila on arasında bir ses gain ayarı sunabiliyor olması. Burada da sesinizin kazanç ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca Rode Wireless Go ikiyi farklı cihazlarda uyumlu kablo yardımıyla kullanarak diğer cihazlarınızda da rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Örneğin şu an ses kaydını Rode VideoMic N T G üzerinden yapıyorum. Fakat birazdan yapacağım ses kaydını sizler kamera üzerinden zaten duyacaksınız. Fakat eğer ki bir kameranız yoksa harici olarak telefondan veyahut da GoPro'nuzdan veya bilgisayar üzerinden de ses kaydı yapabilirsiniz. Siz de eğer daha kaliteli bir sesle yaptığınız görüşmelerde farkınızı sesinizle ortaya koymak istiyorsanız, kablosuz bir şekilde de kayıt altına almak istiyorsanız Rode Wireless Go ikiyi kullandığınız cihaza, artık telefonsa telefon, bilgisayarsa bilgisayar takarak çok kaliteli bir şekilde ses kayıtları yapabilirsiniz. Kutu içeriğinden bahsettiğim gibi kutu içeriğinden iki tane verici, bir tane de alıcı çıkmakta. Yaptığınız görüşmelerde eğer karşılıklı olarak ses kaydı yapmak isterseniz şu gördüğünüz iki tane vericiyi bir sizde bir de karşı tarafta olmak üzere yaptığınız röportajlarda kaliteli bir şekilde ses kaydı alabilirsiniz. Ama tabii ki burada ses seçeneği bize bırakılmış. İsterseniz mono, isterseniz de stereo olarak kayıt altına alabilirsiniz. Ayrıca eğer siz bu tür işlerle uğraşmak istemeyip posta kolaylık olsun, aldığı ses kaydını bana direkt versin istiyorsanız mono olarak da ses kaydı yapabilirsiniz. Gelelim Rode Wireless Go ikinin pil performansına. yedi saatlik bir pil ömründen bahsedilmekte burada ki bu benim için gayet yeterli. Zaten pilin ne kadar kaldığını cihaz üzerinden gördüğümüzden dolayı pilin azaldığında hemen U S B C bağlantısıyla hızlı bir şekilde şarja takıp şarj olmasını sağlıyoruz. Şimdi gelelim isterseniz gövde üzerindeki tuşların ne işe yaradığına. İlk olarak isterseniz vericilerden başlayalım. Şurada gördüğünüz üzere bir Rode markasına ait logo mevcut. Alt tarafında bulunan tuşa basılı tuttuğumuz zaman şu ön tarafta zaten göreceksiniz ışıklar yanıp yanıp sönüyor ve şu an açıldı. Yan tarafında U S B C bağlantısı mevcut. Buradan dilerseniz de şarj işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Üst tarafına gelecek olursak burada ise gördüğünüz üzere bir tane delik mevcut. Bu üç buçuk milimetrelik bir jack girişi. Dilerseniz lavalier bir mikrofon takabilmek için bunu kullanabilirsiniz. Bu ne demek? Harici olarak eğer bunu yakanıza takmak istemiyorsanız ve uzatmalı bir mikrofon kullanmak istiyorsanız bunu cebinize koyup lavalier mikrofon takıp yakanızdan ses kaydını alabilirsiniz. Aynı zamanda ise ses kaydı yapabildiğimiz şu bölgede mikrofonu da görebiliyorsunuz ve buraya da dead cat'i takabiliyoruz ve üzerinde gördüğünüz iki tane de ışık mevcut. Arka tarafına gelecek olursak burada da gördüğünüz üzere Rode Wireless Go yazısı görünüyor ve yakanıza veyahut da nereye takmak isterseniz bir kıskacın olduğunu da görüyoruz. Şöyle. Şöyle bir dead cat'imizi takalım. Zaten çok hafif bir şekilde şöyle yuvaya direkt oturuyor ve gördüğünüz üzere taktıktan sonra çektiğim halde gelmiyor. Gayet dayanıklı bir kilit sistemi mevcut. Şimdi gelelim alıcıya. Alıcının üzerine baktığımızda aynı sistem burada da mevcut ve Üste basılı şekilde tuttuğumda cihaz açılıyor ve bizleri iki tane bölüm karşılamakta. Gördüğünüz üzere şu an bir tane açık olduğundan dolayı bir bar görüyorsunuz. Eğer diğer vericiyi de açsaydım altında diğer bir barı da görecektiniz. Şu an gördüğünüz üzere herhangi bir rec kaydı vesaire yazmıyor. Yani üzerine ses kaydı almıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü bunu uygulama yardımıyla arayüzünden ayarladıktan sonra gerçekleştiriyoruz. Bunu nasıl yapıldığını uygulamada zaten ayrıca göreceğiz. Altındaki tuşa gelecek olursak burada bir ve iki yazıyor. Netlerse zaten göreceğiz. Burada aynı zamanda bir eşleştirme işareti de mevcut. Bu ne demek? Bir veya ikinci vericiyi burada kontrol edebiliyorsunuz. Mesela birinci seçtim diyelim. Buradan bastığınız zaman ikinci sese de alabiliyorsunuz. Şimdi ise Rode Central uygulamasına göz atacağız. Gelin hep birlikte bakalım Rode Central uygulaması ile ilgili neler yapabiliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi U S B C bağlantısıyla hemen takıyoruz. Zaten uygulama arayüzünden hemen bizi böyle bir güncelleme karşılıyor ve uygulama otomatikmen cihazı tanıyor. Şunu da belirtmek isterim. Ses kaydını şu an VideoMic N T G üzerinden gerçekleştiriyorum ve onu da burada görebilirsiniz güncel bir şekilde. Ve hemen bir Rode Wireless Go ikimizi güncelleyelim. Hemen cihazımızın arayüzüne gelecek olursak şurada bir backlight var. Eğer cihazı kullanmadığınız zaman ekran kapansın istiyorsanız bunu açık hale getirebilirsiniz veyahut da kapalı hale getirebilirsiniz. Artık tercih size kalmış. Gain moduna gelecek olursak şöyle bir bastığınız zaman Coarse'a geçiş yaptı ve Fine olmak üzere iki farklı seçeneğimiz mevcut. Siz hangisini kullanmak isterseniz artık onu kullanabilirsiniz. Gain ayarına gelecek olursak Fine'da şöyle bir hemen eksi otuz, eksi yirmi, yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki ve böyle ses kazanç değerleri mevcut. Coarse'a geldiğimiz zaman ise high, low ve mid olmak üzere ses seçenekleri mevcut. Siz hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ben Fine'da kullanacağım arkadaşlar. Split'e geldiğimiz zaman ise split, merge, split, merge. Şu an diğer vericimizi de açtık ve daha detaylı bir şekilde kanalları görebileceksiniz. Basıyorum. Merge. Şu an gördüğünüz üzere bir ve iki kanal olmak üzere iki tane yeşil bar görüyorsunuz. Bastığım zaman ise bunu tek kanal üzerine düşürüyor. Artık siz tercih olarak hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi şurada bir özelliğe göz atmak istiyorum. Eğer split kullandığınız zaman burada Safety Channel modunu kullanamıyorsunuz. Ama eğer Merged modunu kullanıyorsanız burada Safety Channel modunda aktif hale getiriyorsanız, eğer kendinizi kaydediyorsanız bu modda tutmanızda fayda var. Sağ tarafa geldiğimiz zaman ise burada bir backlight tuşu mevcut. Bu backlight tuşunu isterseniz marker olarak da kullanabilirsiniz. Alt kısmına geldiğimizde ise burada bataryanın şarj yüzdesini görüyoruz ve tarihi zaman aralığı ve burada ise güncel olup olmadığını görüyoruz. Şimdi ise bir vericiyi takalım. Şöyle bir Wireless Go iki arayüzüne hemen bakalım.
Bizi böyle bir şablon karşılamakta ve bu ayarlar kısmında şurada gördüğünüz record kısmı aktif olmadığından dolayı sol tarafta kayıt seçeneği mevcut değil. Şu an bunu hemen her zaman olarak ayarladığımda cihazı açar açmaz ses kaydına başlayacaktır. Bunu bu şekilde kullanmamdaki temel amaç, eğer kamera üzerinde bir sorun yaşarsam ve sesi alıcıya aktarmazsa merak edeceğim hiçbir şey yok çünkü ses zaten verici üzerinde kayıtlı. Burada pad kısmı var. Bunu dilerseniz açık veya kapalı olarak kullanabilirsiniz. Burada ise ışığın ne derecede olup olmadığını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Burada da bu tuşa farklı modlar atayabiliyorsunuz. Dilerseniz sessiz, dilerseniz hiçbir şey, dilerseniz de marker olarak atayabiliyorsanız. Burada zaten yüzdelik olarak pili durumunu görüyoruz ve burayı ise aktif hale getirmek için burayı backup olarak değiştirdikten sonra kalite seçeneğini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki ben standart olarak kayıt yapacağım ve şurada gördüğünüz gibi kırk üç saat üzeri kayıt yapabileceğimiz söyleniyor. Burada zaten device time kısmı mevcut. Burada ise güncelleme mevcut ve son versiyon zaten bizde yüklü. Evet arkadaşlar, uygulama arayüzü bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, Rode Wireless Go iki yaka mikrofonumu şu an taktım ve ses kaydını Rode Wireless Go iki yaka mikrofonu üzerinden almaktayım. Sesin ne derece değiştiğini zaten sizler de şu an görüyorsunuzdur. Kapalı ortamdaki ses kaydı bu şekilde arkadaşlar. Birazdan videonun devamında dışarıya gidip hem mesafe testini gerçekleştireceğiz hem de dışarıdaki performansını da hep birlikte göreceğiz. Hadi şimdi gelin hep beraber dışarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, dışarıdaki ses kaydını gerçekleştirmek için evimin yakınındaki boş bir araziye geldim. Ve şu an ne kadar uzak olduğumu sizler de görüyorsunuz zaten. Buradan sesini alıp almadığı hakkında bir bilgim yok fakat ses şu an üzerinde dead cat takılı ve bu şekilde geliyor. Sağdan soldan araçlar geçiyor. Ufak bir rüzgar mevcut. Aynı zamanda arkada da büyük bir işlek cadde var. Şu an etraftan duyduğunuz sesler bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer aklınıza takılan sorular varsa lütfen bunları aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak isterseniz YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.